Ne demiştik? Pırasa soslu portakallı levrek yapacağız. Yaklaşık iki adet levrekten şöyle küçük parçalar halinde fileto çıkarttırdım. Mesela hemen yandan Emrah diyor ki o pırasa balığa mı girecek? Evet, bu pırasalar balığa girecek ve siz de böyle şaşırıyorsanız mutlaka deneyin. Çünkü gerçekten inanılmaz güzel ve lezzetli oluyor. İşe ilk olarak kırmızı soğanlarımla başlayacağım. Bol miktarda soğana ihtiyacım var. Onları soteleyeceğim. O zaman çok konuşmadan hemen soğanlarımı doğramak istiyorum. Önce ikiye bölüyorum soğanları ve hızlı bir şekilde piyazlık doğruyorum. Bence bir adet daha yeterli olacak. İki büyük bir de küçük kullandım. Bir adet de çiğ soğanı kırmızı tercih edin bence. Kenarıya ayırın. Serviste işinize yarayabilir. Her türlü balığın yanında kırmızı soğanı çiğ yemeyi de gerçekten çok seviyorum. Şimdi soğanlarım hazır. Hemen ocağımın altını açıyorum. Kapağımı yanıma aldım. Biraz ısınması gerekiyor. Yine kesme tahtamı çok idareli kullanacağım. İlk soğanlar gidecek, ikinci pırasalar. Ben pırasaları nasıl doğrayacağım? Şu şekilde ikiye aldım. Aynen böyle ince ince hepsini doğrayacağım. Bazı kişiler bazı yemeklerde soğan yerine pırasa da kullanır. Aklınızda bulunsun. Pırasa da soğangillerden geldiği için öyle de olur. Ben bugün ikisini karıştırarak özel ve çok güzel bir sos hazırlayacağım sizler için. Bu arada tüm bu tariflere, programda ne yapıyoruz, ne ediyoruz hepsini YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden, Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den bana ve TikTok gülşah nokta şen'den tüm videolarımıza ulaşabilirsiniz dedim ve hemen doğramaya devam ediyorum. Bütün pırasalarımı aynı şekilde doğrayacağım. Mesela bu çok inceymiş. Bunu o şekilde bölmeme gerek yok. Bence bir tane daha yaparsam gayet yeterli olacak. Hatta şu kalın parçayı hazırlayalım. Tavamı kontrol ediyorum. Yeteri kadar ısınmış. Hemen iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. İlk olarak içine soğanlar gidiyor.
Hemen soğanlarımı kapak tencereme, yayvan bir tencere kullanıyorum. Siz de öyle yapın. Çok derin kullanırsanız çok fazla sulanma olur. Kapaklı tava da olur. Bu karnıyarık tenceresi diye geçiyor. Bugün bunu tercih ediyorum. Üzerine tuz. Bütün malzemeleri hesaplayarak tuz ekledim. Şimdi orta ateşte yavaş yavaş sotelenecekler. Hafif öldükleri anda çok fazla değil pırasaları ekleyeceğim. Aslında kırmızı soğanlardan şu an balıklar için güzel bir yatak hazırlıyorum. Balıkları tüm bu malzemenin üstüne oturtacağım. Bunlar bur- burada pişerken pırasalarımı şöyle ittiriyorum. Ve diğer malzemelerimden bir tanesi olan bir adet kapya biberini doğrayacağım. Bunu da hemen balıkların üzerine en üste koyacağım. Kapya biberi diğer malzemelere göre çok çabuk pişiyor da o yüzden. Yemeğin tadını o kadar iyi biliyorum ki yaparken çaplamaktan konuşamıyorum. Bence çok yakında kepslere konu olacağız. Burada çaplayarak yemek yapıyoruz. Ağzım şu anda sulandı. Bugün yemeği ilk Emrah deneyecek. Bakalım pırasa balık oluyor muymuş? Canlı canlı soracağız. Baran'la Emirhan'dan hiç ses çıkmıyor. Gayet sakin oturuyorlar. Baran'dan aldım tepkiyi. Güzel. Evet, Cimi'den de hareket geldi. O zaman sarımsaklara geçebilirim. Minik minik dört beş tane sarımsağa ihtiyacım var. Bunları da bu şekilde doğruyorum. İnce ince dilimleyin. Evinize böyle bir kesme tahtası edinirseniz siz de gerçekten çok rahat edersiniz. Şimdiden söyleyeyim. Bakın soğanlar hemen öldü bile. Bunun güzel bir sos olmasını istiyorum. Şuradan öncelikli olarak sarımsaklarımı alıyorum. Tüm malzemeleri sırasıyla bir iki dakika, bir iki dakika soteleyeceğim. Tatlımız hazır. Balık pişiyor. Yapması, malzemesi çok kolay. Ben bugün levrek kullanıyorum ama bunu istediğiniz bütün balıklarla yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ekstra bir baharattan bahsetmek istiyorum. Tarhun otu kullanacağım. Bu nedir derseniz bence balığa en çok yakışan baharatlardan bir tanesi. Ama unutmadan belirteyim, çok güçlü bir baharattır. Şöyle bir tencere için hani bir tutam deriz ya, bu kadarı yeterli.
Tekrar döndüm. Artık pırasalarımı alabilirim. Dökmeden iki seferde götürmeyi umut ediyorum ve sanırım başardım. Şimdi bütün malzemelerimi tekrar bir araya getiriyorum, karıştırıyorum. Rengi bile sizce çok güzel değil mi? Bence öyle. Pırasalar için tuz eklememiştim. Hemen onlar için biraz tuz ekliyorum. Artık portakal suyumu sıkabilirim. Bir tanesinin suyunu kullanacağım. İki tane var. Biri serviste. Bunun kabuklarına da ihtiyacım var. Öncelikle kabuklarını içine rendeleyeceğim. İri uçlu bir rende kullanıyorum. Biraz yemeğin içinde çünkü hem görülmesini hem hissedilmesini istiyorum. Şu an gelen koku inanılmaz. Of diyorum, başka bir şey demiyorum. Kabuklarını aldım portakalı of dedikten hemen sonra karıştırıyorum. Ocağımın altında düşürdüm. Geldik portakalın suyuna. Mesela yemek yaparken şöyle düşünebilirsiniz. Bir yemeğe limon yakışıyorsa kesinlikle portakal da yakışır, bilginiz olsun. Buradan yola çıkarak portakalın nasıl güzel olacağını bence düşünün. Şimdi portakal suyunu ekliyorum. Artık ocağın en küçük gözüne geçebilirim. En düşük ayara aldım. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi yine aynı kesme tahtasına dört adet balığımı aldım. dört parça. Aslında burada bir bütün levrek var. Şu şekilde bir, şu şekilde bir diye düşünebilirsiniz. Katladığımızda tam bir levrek yapıyor. Bir levrekten dört parça sosuyla beraber dört kişiye yetebilir. Hem çok lezzetli, hem çok farklı, hem de bence gayet ekonomik olacak. Güzelce balıklarımı tuzluyorum. Karabiber ekliyorum. Her iki yüzüne de.
Bu programda ilk günden beri söylüyorum. Şef menüleri, restoran menüleri bu programda olacak diye. Farklı yapmaya çalışıyorum. Her yerde bulamayacağınız tarifler hazırlamaya özen gösteriyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. İki tarafını biraz zeytinyağı ilave ettim. Bunu neden yapıyorum? Sosumda yeteri kadar yağ var mı? Var. Ama balığı da biraz yağ ekleyerek lezzetlendirmek ve sulu tutmak istiyorum. Elimle her yüzeyine masaj yapıyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi bunları sosun üzerine oturtuyorum. Ondan sonra kırmızı biberler en üstte. Neden? En kolay onlar pişiyordu. Tekrar söylemiş olalım. Şurada iki tane defne yaprağı var. Güzel koksun diye onları ekledim. Bahsettiğim tarhun otundan bütün yemeğin üzerine gezdirdim. Ve tam tamına bir su bardağı domates rendesini ekliyorum. Arada şu şekilde tencerenizi sallayın, dibi tutmasın. Zaten birazdan her şeyi suyunu bırakacak ve çok lezzetli olacak. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde balıklar pişene kadar, yani on iki dakika pişecek. Sonra servise hemen hazır olacak. Ben şimdi bir tezgahımı toparlayıp salatama geçmek istiyorum. Salatam için mor lahana, elma, herhangi bir elma olur. Kırmızı elma, yeşil elma bizim dolapta bundan kalmış. Biraz ceviz, servis için nar ekşisi. Ama öncesinde bunları doğrayıp güzelce yoğurup turşu kıvamına getirmek için sirke ve limon suyuna, aynı zamanda da tuza ihtiyacım var. Bunu nasıl seviyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Ben böyle uzun, hafif etine dolgun sevdiğim için hemen gösterelim. Şu boyutlarda doğrayacağım. Lahanam hazır. Hemen önce bir çift eldiven takmam gerekiyor. Çünkü ellerimin boyanmasını istemiyorum. Eldivenle ilgili hep söylüyorum. Petrol artı plastik malzemeden yapılıyor. Ben ekran başındaki izleyicileri rahatsız etmemek için takıyorum. Ancak bana sorarsanız evlerinizde özellikle limonla yoğurma işlemi yapacaksanız eldiven kullanmayın. Bırakın yemeğe sevginiz geçsin. Şimdi bunların, lahanaların hepsini içine aldım.
Hemen bunu da yakınıma alıyorum. Üzerine bir tutam tuz ekliyorum. Hem bunu yumuşatacak. iki yemek kaşığı da sirkem var, onu da koydum. Güzelce yumuşayana kadar bir üç dört dakika yoğurmam gerekiyor. Yoğururken yavaş yavaş yumuşadığını hissedeceksiniz. Normalde bunu yıkayanlar da oluyor ama ben yıkamayacağım için tuzu ona göre koydum ve ekstradan tuz ilave etmeyeceğim. Yavaş yavaş turşu gibi görünmeye başladı. Ama üşenmeyin, siz de yoğurun. Bence yeteri kadar oldular. İstediğim görüntü aynen bu. Şimdi içine her zaman yaptığım gibi kabuklarıyla bir adet elma doğrayacağım. Ben tekrar eldiven değiştirmek istemediğim için bu bıçakla yaptım. Benim için olabilir ama çok keskin. Siz evinizde çekirdekleri alırken lütfen elinize uygun orta boy bir bıçak kullanın. Şimdi bunları da aynı bu şekilde doğruyorum. Biraz iri parçalar olması gerekiyor. Salatanın içinde belirgin olsun. Bence öyle daha güzel oluyor. Şimdi bütün bu elmaları da karıştırma kabıma aldım. Bunu böyle bırakacak mıyım? Kesinlikle hayır. Biraz cevizim var, biraz da üzeri için ayırdım. Bunları da doğruyorum. Bu mesela şaşırtan bir tariftir. Genelde e, mor lahana, havuç, marulla beraber servis edilir. Bence böyle şaşırtan tarifler yapın ve evdekileri, misafirlerinizi şaşırtın. Mesela ben bugün ekibi şaşırttım balık tarifimle. Hepsi sonucunu bekliyor. Siz de evde bu etkileri yapın. Hazır balık demişken de bakalım. Şöyle inanılmaz görünüyor. Tarhun nefis bir koku vermiş. Balıklarım pişmek üzere. Üzerleri bembeyaz olmuş. Şu şekilde bir iki dakika daha piştiler mi tamamdır. Bu salatanın sosunda başka ne olacak? Yarım limona ihtiyacım var. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Pancar ve mor lahanayı bu yüzden çok seviyorum. Buna mor lahana diyen de var, kırmızı lahana diyen de var. Canınız ne isterse söyleyebilirsiniz. Ben sanırım birazcık isimlerde Feyzoş'tan etkileniyorum. O mor lahana dediği için bende de öyle kaldı.
Azıcık da nar ekşisi ekleyelim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Yine bütün karışımı eldivenle yapacağım ki sos lahanaların, elmanın her yerine geçsin. Yaparken de bakın tekrar sıkıyorum. Sert parçalar varsa onlar da yumuşasın. Salatam hazır. Hemen arkaya almak istiyorum. O lezzetli sosun içinde şöyle üç beş dakika daha dinlensin. Balığım pişti. Aynen bu şekilde. Enfes görünüyor ve kokuyor. Bunun da altını kapattım. Tatlım zaten hazırdı. Şimdi tek bir eksiğim kaldı. Tatlımın servisi için fındıklarımı azıcık sotelemem gerekiyor. Arkadan bir tava alıyorum. Tavamı ocağın orta gözüne koydum. File fındıklarımı tavanın üzerine güzelce yayıyorum. Ve şu şekilde bekliyorum. Bunları hafif hafif sallayarak renklendireceğim. Böyle arada mutlaka yanık görünenler de olsun. Onlar serviste çok şık duruyor. Benden söylemesi. Ara ara sallıyorum. File fındıklarım renk değiştirmeye başladı. Heyecanla beklenen balığım hazır. Tatlımı zaten çoktan yapmıştım. Arkada servis için beni bekliyor. O zaman bunlar bitince nasıl görünecek merak ediyor musunuz? Reklamlardan hemen sonra. İlk olarak servise salatamdan başlayacağım. Çünkü rengi inanılmaz görünüyor. Bakın elmalar da pembe oldu. Yukarı doğru çıkıyorum. Şöyle bir tutam daha ekleyebilirim. Her yerinden aksın. Salatamı sizce ben böyle bırakır mıyım? Kesinlikle hayır. Üzeri için birazcık taze ota ihtiyacım var ve ben biberiye kullanacağım. Yukarıdan aşağı doğru çekiyorum. Hepsi ayıklandı. İrili ufaklı, çok ufaltmadan doğruyorum. Ve şu şekilde serpiyorum. Biraz da tabağımızın kenarlarına koyalım. Son olarak biraz da ceviz doğramak istiyorum. İçinde evet var, yaparken ayırmıştım. Şimdi sıra üzerini süslemeye geldi. İri taneler halinde İkinci olarak da bu pırasalı balığı servis yapacağım. Hemen kapağımı açıyorum. Geçen günlerde tekrar kullanmıştım. Bir adet çember alıyorum. Önce bunun içine bu pırasalı sostan ekleyeceğim. Bakın şunun görüntüsünün güzelliğine bakın. Çemberin içine dolduruyorum. Alabildiği kadar koyun. Hiç çekinmeyin. Şu an bile harika kokuyor. Ben balıklara zarar vermeden altlarından alıyorum. Hepsi tam kıvamında pişmiş. Dikkatli bir şekilde çekiyorum. Şimdi sıra geldi balıklara. Küçük bir spatula yardımıyla tabağımın kenarına iki parça da balık ekleyeceğim. İçindeki defne yaprağından bir tane de buraya koyalım. Bence bu da ye beni diyen harika bir tabak oldu.